Evet arkadaşlar, merhaba. Köklerin varlığı ve işaretlerini e, inceleyeceğiz. E, bugünkü dersimiz e, kolay bir bölümdür. E, köklerin varlığı için arkadaşlar e, şuraya hemen yazabilirim. E, varlık için yani kaç kök var? E, iki tane mi, bir tane mi, yok mu? Varlık için arkadaşlar delta'ya bakılır. E, işaret için ise arkadaşlar onu da e, hemen e, yazayım. E, işaret için ise e, C bölü A'ya bakılır veya eksi B bölü A'ya bakılır. Sırası öncelikle C bölü A'dır. Evet, şimdi hemen e, şunu bir yazalım. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır e, denkleminin arkadaşlar kökleri e, kökleri x bir ve x iki olsun. Şimdi bakın neler yapacağız. Bir numara arkadaşlar. Ben köklerin çarpımlarını sıfırdan büyük yazarsam eğer, köklerin çarpımı sıfırdan büyükse bunun ne anlamı var? İkisi de ya artı artıdır ya da ikisi de eksi eksidir. Başka bir anlamı yok. İki tane pencere açılacak o zaman bana. Kökler toplamına bir bakayım. Kökler toplamı da sıfırdan büyük kaldı. Arkadaşlar hem çarptığınız sıfırdan büyük kaldı hem topladığınız sıfırdan büyük kaldı. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Çarpımları da pozitif, toplamları da pozitifse iki kök de pozitiftir diyebilirim. İki kök pozitiftir arkadaşlar. Bu net. İki kök pozitiftir. Peki çarptığınız sıfırdan büyük kaldı. Ama topladığınızda arkadaşlar ondan sonra sıfırdan şunu hemen şöyle yazacağım. Sıfırdan küçük geldi. O zaman ben hangi iki sayının çarpımları pozitif, toplamları negatif olur diye düşünüyorum. Hemen iki kökün de negatif olduğunu anladım ben buradan. İki tane eksili sayıyı çarparsanız pozitif gelir. İki tane eksili sayıyı toplarsanız negatif gelir. Şimdi buradan devam ediyorum. iki numaraya geldik. Köklerinizi e, çarptınız, sıfıra eşit geldi. Sevgili arkadaşlar, çarpımları sıfır olabilecek ya bu sıfırdır, bu normal sayıdır. Ya bu normal sayıdır, bu sıfırdır. Yahut da ikisi sıfırdır. O zaman ben bunu üç başlıkta inceleyeyim. Çarpımları sıfırdı. Eğer gerçekte toplamları sıfırdan büyükse, o zaman ben şunu şöyle düşünüyorum. Bunlardan biri sıfırdır. İkisi sıfır olma şansına sahip değil bu şıkta. Biri sıfırdır. Biri kesin pozitiftir ki toplamları sıfırdan büyük oldu. Bir kök pozitiftir diyelim hemen buraya. Bir kök pozitiftir Tir. Diğeri sıfırdır. Onu yazalım. Ee, diğeri e, sıfırdır diyelim. O zaman devam ediyorum. Köklerinizin toplamını sıfırdan küçük buldunuz. O zaman bir kök negatiftir demek zorundasınız. Negatiftir. Diğeri sıfırdır diyeceğim. Peki köklerinizi topladığınızda sıfır geldi. Hem çarptım sıfır geldi, hem topladım sıfır geldi. Bunun için söylenebilecek şey şudur. Kökler eşittir ve her ikisi de sıfırdır. Arkadaşlar üçüncü e, duruma gelelim. Köklerinizin çarpımlarının e, sıfırdan küçük olma halinde nelerle karşılaşacağız? Onu bir görelim. O zaman demek ki ya bu eksi bu artıdır, ya bu artı bu eksidir. Başka şansınız yok. E, ben üç tane yine buradan sonuç çıkartacağım. Sevgili arkadaşlar, köklerimizi toplarsam sıfırdan büyük gelirse, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz çarptınız iki sayıyı, sıfırdan küçük geldi. Anlaşılan biri negatif, biri pozitif. Peki toplamları neden sıfırdan büyük geldi? Bunun için şöyle, pozitif kök, pozitif kök mutlak değerce daha büyük. Mutlak değerce daha büyük. Değerce daha büyük anlamına geliyor bu dediğimiz. Peki topladığınızda arkadaşlar bu köklerinize sıfırdan küçük geldi. O zaman negatif kök arkadaşlar aynı şekilde negatif kök mutlak değerce daha büyüktür. Peki sevgili arkadaşlar, köklerinizi topladığınızda sıfır geldi. Ben bundan ne anlayacağım? Çarptınız, biri artılı biri eksili ama sizin e, toplamlarınız sıfır geldi. Bunun Türkçesi şu, simetrik kökler var demektir. Simetrik kök var, e, kök var. Yani şu e, mantığı söyleyebiliriz. Mutlak değerce eşitler ama birisi e, artılı, birisi eksili. Sevgili arkadaşlar, bu konuda arkadaşlar e, köklerinizin varlığını delta'ya bakarak, işaretlerini de kökler çarpımı ve kökler toplamına bakarak kökleri hiç bulmadan e, söyleyebiliriz. Mesela bir örnekle bu dediklerimi hemen e, yazayım. Mesela siz fx eşittir arkadaşlar yazmış olalım. X kare eksi dört x eksi yedi. Şimdi denkleminin köklerini arkadaşlar bakalım. Denkleminin köklerinin varlığını varlığını ve işaretlerini lerini denklemi çözmeden çözmeden bulunuz desin. Sevgili arkadaşlar, <clears throat> şimdi hemen bulalım. Ee, sizler köklerin varlığını bulabilmek için e, normalde delta'ya bakmak zorundasınız. Delta'yı hemen yazıyorum. B kare yani eksi dördün karesi eksi dört çarpı A sayısı bir, C sayısı eksi yedi. Yani baktığınızda bu e, denklem kaç geldi? on altı artı yirmi sekiz sıfırdan büyük. Bunun Türkçe meali farklı reel iki kök var net. Farklı reel iki kök var. Şimdi iki kök var ama köklerin işaretlerini hemen bulmam gerekiyor. Direkt kökler çarpımına, toplamından önce kökler çarpımı. Kökler çarpımı C bölü A idi. C'sine eksi yedi, A'sına bir yazdığım için eksi yedi buldum. Sıfırdan küçük olduğu için ters işaretliler, bunu anladım. Ters işaretliler. Arkadaşlar zaten bir önemli not hemen yazayım burada. Şunu hemen söyleyeyim size. Şimdi delta eşittir b kare eksi dört a c olduğundan dolayı şurada hemen a çarpı c eşittir eksi ise, yani ters işaretli ise delta kesin büyük sıfır olur. Arkadaşlar bu net. Yani köklerin çarpımı ters işaretli ise delta sıfırdan büyük olur ve e, iki farklı e, farklı reel kök reel kök e, olmuş olur. Bunu unutmayacaksınız. Olmuş olur. Bu çok önemli bir bilgidir. Biz yine kaldığımız yerden devam edelim. Köklerinizin hemen toplamına bakıyorum. Bakın önce delta'nın sıfırdan büyük olduğunu, farklı reel iki kök olduğunu bulmuştunuz. O farklı iki reel kök bakın burada. Ee, sonra ters işaretli kökleri e, buldunuz. O ters işaretli kökleri de hemen e, işaretlerine bakaraktan e, pardon çarpımlarına bakaraktan bulmuştuk. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kökler toplamı eksi b bölü a demiştiniz. Eksi b dediğim şey dörttür. A'sı birdir. Sıfırdan büyük kaldı. Ee, bunun anlamı da e, şöyle. Şimdi iki tane sayı bul, düşünün. Biri artılı, biri eksili ama topladığınız zaman artı kalmış. O zaman ben şöyle yazayım. Pozitif kök, pozitif kök mutlak değerce daha büyüktür. Örneğin ne yapalım? Hemen bir tane örnek vereyim. X bir sıfır x iki e, ve mutlak x bir mutlak x iki arasında pozitif kök daha ağır bastı. Bakın farklı reel iki kök, ters işaretliler, pozitif kök mutlak derece daha büyük açtı. Eğer burası x iki, burası sıfır, burası x bir e, ise bu sefer de şöyle yapmanız lazım. Mutlak değer x iki ile mutlak değer x bir arasında pozitif kök mutlak değer x birdir. Bunu bu şekilde yazmanız lazım. Şimdi e, bir tane daha bununla ilgili örnek vereyim. Daha fazla bunun üzerinde durmayalım. Geçelim başka bir soruya. Mesela <clears throat> ikinci örneğimiz şu olsun. E, x kare eksi sekiz x e, artı on e, eşittir sıfır denkleminin e, kökleri e, kökleri için e, x bir küçük x iki verilmiş olsun. Şimdi aynı soruyu tekrar burada devam edip e, gidelim. Sevgili arkadaşlar hemen deltasına bakacağım. Delta eksi sekizin karesi eksi dört çarpı bir çarpı on. Yani altmış dört eksi kırktan yani yirmi dört yani sıfırdan büyük. E, bunun Türkçesi iki farklı reel kök var. Reel e, kök vardır. İki farklı reel kök. Hemen köklerin çarpımına geçeceksiniz. Kökler çarpımı C bölü A'dan on çıktı. Sıfırdan büyük çıktı. Ee, aynı işaretli olduklarını anladım. Aynı işaretliler. Çünkü çarpımları pozitif olan kökler aynı işaretliler. Köklerin toplamıyla da işi bitireceğim. Eksi B bölü A'dan e, gidiyorum. Eksi B bölü A yani sekiz e, gelmiştir. Bu da sıfırdan büyük olduklarına göre aynı işaretliler ya ikisi artıdır ya ikisi eksidir. Ama toplamları sekiz olduğuna göre e, iki kök pozitiftir. İki kök pozitiftir. Arkadaşlarım şimdi ne yapıyoruz? Ne dediniz? İki farklı reel kök var. Aynı işaretliler ama pozitifler. O zaman sonuç x bir küçük x iki bunların e, bu olabilirdi veya bu şekilde olabilirdi. Ama biz şimdi sorumuza baktık. Zaten sorumuzda bunu söylemiş. E, x bir küçük köktür demiş. O zaman cevabınız bu olmak zorunda.
Şimdi sevgili arkadaşlar e, devam edelim. Bunlarla ilgili nasıl sorular soracaklar bize? Mesela bir tane soru geldi. Ee, diyor ki e, denkleminin ters işaretli gerçel iki kökü. Bir kere ters işaretli olduğunda e, köklerinizin çarpımının e, sıfırdan küçük olduğunu ama hangi pozitif kökler toplamı ile ilgili bir şey söylememiş. Gerçel iki kök deltasının sıfırdan büyük olduğunu. Arkadaşlar zaten ters işaretli ise kökleriniz delta zaten sıfırdan büyük gelecektir. Tedbir amaçlı deltaya da bakarız. Mesela kökler çarpımını görelim. Kökler çarpımı C bölü A'dan sıfırdan küçük kalacağı için ben buradan m'in e, birden küçük kalma halini bulmuş oldum. Delta'ya tedbir amaçlı bakıyoruz ama e, normalde kökler çarpımını <coughs> delta'nın zaten sıfırdan büyük olma hali olmuş olması lazım. Evet, devam edelim. Kökler e, deltası b kare, yani eksi ikinin karesi, eksi dört çarpı bir çarpı m eksi bir dediğimiz şeyin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani dört eksi dört m yine artı dört sıfırdan büyük geldi. Yani sekiz ve dört m geldi. Yani buradan e, m'in arkadaşlar bu sefer de ikiden küçük kaldığını söyledik. Her ikisi için konuşuyorum. Diyorsunuz ki m'ler birden küçük. Burada da diyorsunuz ki m'ler ikiden küçük. Birden küçük olan her sayı ikiden de küçük olacağından dolayı arkadaşlar bu sorunun çözümünde m küçük biri almanız gerekiyor. Ama ikiden küçük olan her sayı birden küçük olamayacağından dolayı çözümü bu şekilde yapmış olduk. Şimdi sevgili arkadaşlar bunlarla ilgili, yani şu biraz önceki soruyla ilgili e, kitaplarınızda çok fazlasıyla soru olacak. Soru çözümlerinin aynı olduğunu, sistemde e, eşitsizlik çözeceğinizi söylüyorum. Ama e, gelebilecek birçok soru tipi var. Onları bir örnekte yapmak istiyorum. Denklemi çözmeyeceğim. Sadece şu verileri yazıp bırakacağız. Gerisi zaten bildiğiniz işlemler. Örnek gelsin. <coughs> Bir ikinci derece denklem verdiler bize. Bu ikinci derece denklemin kökleri de var tabi. Bu köklerle ilgili farklı reel iki kök denildiği zaman ne yapmamız gerektiğini e, soruyor soru bize. Farklı reel iki kök sadece delta'dan bahsediyor. Delta büyük sıfır yapmak zorundasınız. Pozitif reel iki kök dedim. Arkadaşlarım pozitif dediğinize göre iki tane artılı sayınız var. Ama reel iki kök dediniz, farklı reel iki kök demediniz. O zaman delta büyük eşit sıfır olmalı. Bu net. E, pozitif e, iki kökü de yazıyorum. Köklerinizin çarpımları da bu sefer pozitiftir. Köklerinizin toplamları da bu sefer pozitiftir.
O zaman pozitif iki sayı dediğiniz için ben bunların şöyle olabileceğini düşündüm. ikiye iki de yazabilirsiniz. ikiye üç de yazabilirsiniz. Ben şimdi şundaysam delta eşittir sıfır olur. Bundaysam delta büyüktür sıfır olur. O yüzden büyük eşit deltayı kullandım. Çarpımları da pozitif, toplamları da pozitif. Peki en son ne gelmiş? Negatif reel iki kök. Arkadaşlar aynı mantık geçerlidir. Delta büyük eşit sıfırdır. Şimdi negatif iki kök yazıyorum size. Eksi iki, eksi iki de olabilir. Eksi iki, eksi üç de olabilir. Kökleriniz eşitse delta eşit sıfır, farklıysa delta büyük sıfır. O zaman büyük eşit olacak. Peki iki kökün çarpımları ne olacaktır? Kesinlikle sıfırdan büyük olacaktır. İki kökün toplamları ne olacaktır? Net sıfırdan küçük olacaktır. Bunlar da böyle. Devam edelim. Simetrik reel iki kök. <coughs> Arkadaşlar simetrik köklerde daha önceden de söylemiştik sizlere. Simetrik kök artı dört eksi dört e, hikayesi gibi sorulardır. Bir kere köklerinizin toplamı net sıfırdır. Köklerinizin çarpımı net sıfırdan küçüktür. Biri çünkü artı dört, biri eksi dört ise toplamları sıfır, çarpımları da e, sıfırdan küçüktür. Tabii bir artı dört, bir eksi dört olunca farklı iki kök olmuş oluyor. Tedbir amaçlı delta da sıfırdan büyüktür, yani kökler birbirine eşit olma şansına sahip değildir. E, simetrik köke hani örnek olarak olsun istiyorum. Dedim ya bir dört, bir de bunun simetrisi olan eksi dört vermişsiniz. Burası da sıfır. Şimdi bu ikisinin toplamını sıfır yaptınız. Çarpımlarını negatif yaptınız. Ondan sonra bunlar birbirine eşit olmayacağı için delta sıfırdan büyük oldu. Ters işaretli reel iki kök. Bir kere reel iki kök delta büyük sıfır. Ters işaretli biri artılı biri eksili. O zaman net çarpımları sıfırdan küçüktür. Ama toplamları için toplamları sıfırdan büyük müdür, küçük müdür bilemezsiniz. Örnek veriyorum. Eksi iki ile üç olabilir ama e, eksi yirmi ile artı üç de olabilir. Şimdi çarparsanız negatif, çarparsanız negatif ama toplarsanız işler değişir. O yüzden e, böyle diyebiliriz. Aynı işaretli farklı iki kök. Aynı işaretli arkadaşlarım iki, e, üç olabilir. Farklı dediniz. Bir de eksi iki, eksi üç olabilir. Çünkü aynı işaretli dediğinize göre ben farklı iki kökten algıladığım delta sıfırdan büyük olacak net. Bu e, farklı iki kökün anlamı. Ama çarparsam bunları e, Köklerinizin çarpımı kesinlikle sıfırdan büyüktür. Aynı işaret olduğu için. Ama toplamları için herhangi bir şey söyleyemem. Üzgünüm. Birbirinden farklı negatif reel iki kök. Sevgili arkadaşlar, negatif e, birbirinden farklı iki tane sayı yazayım size. Eksi iki ve eksi üç bak mesela. Birbirinden farklı olduğu için delta sıfırdan büyük olacak. Birbirinden farklı dedi. O zaman köklerinizin bir kere çarpımları e, birbirinden farklı negatif dedi. Pozitif olacağı net ama ben burada köklerinizin toplamlarını da artık negatif olduğunu anladım. Çünkü birbirinden farklı negatif iki sayı demiş oldu. Devam ediyorum. Şimdi bu şekilde verdiyse size bu ikisinin de pozitif pozitif olduğunu, birbirlerinden bunların farklı olduklarını ve dolayısıyla arkadaşlar delta'nın sıfırdan büyük olduğu net. İki farklı kök var. E, köklerinizin çarpımları da sıfırdan büyüktür. Köklerinizin arkadaşlarım toplamları da sıfırdan büyüktür diyebiliriz. Şimdi gene iki tane kök verdi. Biri negatif, biri pozitif. İki kök olduğunu görüyorum. Aslında tedbir amaçlı delta'ya bakılıyor. Delta sıfırdan büyüktür vermiş köklerini. Biri pozitif, biri negatif, ters işaretler. Ama çarpımlarını hemen söyleyebiliyorum. Kökler çarpımı kesinlikle farklı işaret olduğu için negatiftir. Ama kökler toplamını da söyleyebiliyorum arkadaşlarım. Çünkü hangi kökün ağır bastığını söylemiş. Bakın negatif olan kökün mutlak değeri ağır bastıysa sizin kökler toplamınız da sıfırdan küçük olmak zorunda. Ters işaretli fakat mutlak değerleri aynı. Arkadaşlar ters işaretli tedbir amaçlı delta büyük sıfır. İki tane kök var demektir. Kökler toplamı kesinlikle sıfıra eşittir. Çünkü bunlar arkadaşlar simetrik köklerdi. Size söyledik. Simetrik kökte köklerin farklı işareti olur ama mutlak değerler aynı olur. Çarpımlarını da e, net olarak biliyorum. Biri artılı biri eksili olduğu için sıfırdan küçük olmak zorunda. En son x bir eşittir x iki demişsiniz. Bir kere bu sizin için e, tek başına delta'nın sıfıra eşit olduğu e, sonucunu e, doğuracak. Neden öyle? E, sevgili arkadaşlar eşit kökler vermişsiniz. Ama köklerinizin ikisi de negatif. O zaman ben bunları çarparsam pozitif bulurum ama ben bunları toplarsam da negatif bulurum. Şimdi size böyle e, sorular verildiğinde bunlarla ilgili e, şeyler soracaklar size, ifadeler. Direkt bu şekilde yazarsanız zaten sonuçları bulmuş olacaksınız. Evet, devam ediyorum. Şimdi bir örnek vereyim e, bununla ilgili. <coughs> Sevgili arkadaşlar, M eksi iki e, x kare artı e, m eksi dört x ve eksi m artı bir eşittir sıfır. Denkleminin kökleri, denkleminin e, kökleri e, x bir ve x iki'dir. Tamam. Şimdi e, bizden istenilen şu. E, x bir, sıfır, x iki ve bize verilen daha bilgiler var. E, x iki mutlak x bir e, arkadaşlar x ikiden daha büyükmüş ise m'in değer aralığını aralığını bulunuz. <coughs> Sevgili arkadaşlar, e, soru diyor ki ben size iki tane kök verdim. Bu köklerden arkadaşlar e, birisi pozitif geldi, birisi negatif geldi. E, bunların e, toplamları ile ilgili de bir şey çaktırtıyorum. Bir kere e, köklerinizin çarpımlarına baktığım zaman negatif gelecektir. E, yani C bölü A size verilmiş. Çünkü biri pozitif verilmiş, biri negatif verilmiş. Buradan şunu anladım. Delta kesinlikle sıfırdan büyük olur. Yani e, delta'ya bakmaya gerek yok. E, bakmaya gerek yok diyorum. Çünkü vermişler size. Bakmaya gerek yok. Tedbir amaçlı bakabilirsiniz. Ama e, çarpımları, e, kökler çarpımı negatif olduğu için delta kesinlikle sıfırdan büyük gelir zaten. Şimdi bizim yapacağımız şeyler neler? Onları hemen yazalım. Kökler çarpımını e, şurada renkli kalemle tekrar e, devam edeyim. E, kökler çarpımı arkadaşlar kesinlikle e, negatiftir. Ama kökler toplamına da hemen bir bakalım. Kökler toplamı ile ilgili de size bir bilgi vermiş. Hangi kök daha ağır basıyor onu burada söylemiş. Negatif kök ağır basıyor. O zaman kökler toplamınız da negatif kaçacak. Kökler çarpımının formülü yani C bölü A eksi M artı bir bölü arkadaşlar m eksi iki geldi. Sıfırdan küçüktür. <coughs> Kökler toplamı yani eksi b bölü a'dan dört eksi m ters yaptık orayı ve m eksi iki küçüktür sıfırdır. Hemen işaretlerimizi, tablomuzu, köklerimizi yazıp e, bir bulalım. Bir bir var, bir iki var. E, ondan sonra ikiden büyük bir sayı eksidir, artıdır, eksidir. E, sizler ne istiyorsunuz? Sıfırdan küçük olduğu yerleri istiyorsunuz. O zaman buralar e, bu şekilde bulunmuştur. Diğer e, köke bakalım hemen.
Ee, arkadaşlarım birisi ikidir, birisi de dörttür herhalde. Evet, hemen dörtten büyük bir sayı koyduğunuz zaman burası eksidir, burası artıdır, burası eksidir. Siz tekrar nereye bakıyorsunuz diye bakalım. Sıfırdan küçük olduğu yerleri aldınız. O zaman bunlar da bu şekilde yapıldı. Peki siz ortak bir yer olmalısınız. Hemen sayı doğrusu üzerinde ifadeleri bir yazalım. Bütün kökleri yazıyorum. bir var, iki var ve dört var. Ee, şimdi diyorsunuz ki ilkinde e, birden küçüğüm ve ikiden büyüğüm diyorsunuz. Yani sizler bu aralıktasınız. Onları hemen şöyle bir yazalım. Ve eşitlik de bunlarda yok. Diğerinde de diyorsunuz ki siz ikiden küçüğüm hocam. Ben ikiden küçüğüm. Sonra da eşitlik yok. dörtten de büyüğüm. E, onu da şöyle yazalım. O zaman ben hemen sizlere söylüyorum. Sizler arkadaşlar bu çözüm kümesinin ortak olanlarını almak zorunda olacağınıza göre sizin ortaklarınız eksi sonsuzdan çıkıp bire kadar gelen yerlerdir. Bir de dörtten çıkıp sonsuza kadar giden yerlerdir. Şimdi bir burada alınmamış ama burada alınmış söylemiştim. Her ikisi alınsaydı alınırdı. Burada dört yok, burada var. Birinde var, birinde yoksa sonucunuz yok olmak zorundadır. Yani eksi sonsuz bir arası ve dört ile artı sonsuz arası bu işlemin de çözüm kümesidir. Rahatlıkla diyebiliriz. Evet, iyi günler diliyorum sevgili arkadaşlar.